Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival oynuyoruz'un 3. bölümünde beraberiz arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki bölümde evimizi yapıyorduk ve arkadaşlar madende ayrım bulmuştuk. Tabii de onu almadım. Sonra alacağım. Yani önce şu evi halledelim arkadaşlar. Sonra önümüzde engel yok. Şimdi tak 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 tak. Ne güzel. Ya gitsin ya. Senle uğraşacağım. Şimdi senle uğraş. Ya birkaç tane de onu toplasak aslında arkadaşlar bizim için yeter. Bak burada da maden varmış. Abi vallahi yemin ederim ki mükemmel bak. Yemin ettirdiniz adamı. Vallahi tam yerine yapmışım. Bu arada akşam oluyor arkadaşlar. Galiba. Çabuk 16 tane toplayayım, 64 tane odunu kapıyı. Ay yok da akşam olmuyormuş. Bak burada da maden var. Abi evimizin etrafında 3 tane maden var. Hop ya seni artık almayacağım. Kusura bakma. Hop sonuncusunu da alalım. Hadi sen de alayım bak kıramadım. Sen de alayım da bari tam 18 tane olsun ya. Hadi sen de alayım. Şimdi ya keşke bot yapsaydım ya. Bot yapsak direkt karşıya geçebiliriz de. Aa, bak şuraya düşür. Dur envanterimiz mi full? Aa iyi tamam. Domuzcuk sen neden etrafını? Aslında bu adam diyor ki ben niye böyle blok hit yapıyorum? Hadi öyle ya. Sen de uğraş. Bu arada çok güzel çiçekler de var burada. Gölet de var hazır. Oha ama. Abi bitecek gibi ya. Vallahi arkadaşlar yetmeyecek bu balta bize. Ya biz bu baltayı ne yaptık ya? Bu kadar da mı harcadık? Eh be balta. Yaktın be beni balta. Dur yanlış koymamaya çalışacağım. Şu evi yapalım. Benim için önemli olan şey o. Sonrasını hallederiz.
Sonra madene artık çıkabiliriz. Ha, bak şimdi bitti. Yok. Ya ama. Ve gitti. Allah geri gitmedi. Her gitti dediğimde gitmiyor ya. Nasıl bir şey bu? Heh iyi tamam gitti. Şimdi 4 tane torcumuz var. Yok bir dakika. Tak. Tak. Hadi yürü git. Tak. Tak. Bak sen de şöyle oluyor. Evet, evimizi arkadaşlar bitirdik. Şimdi eksik olan bir şey var mı? Şöyle bakayım. Allah. Tamam. Bana gele mi? Oh abi. Abi. Ölme. Ölme. Aa bir dakika oğlum, biz torsuz nereye gidiyoruz ya? İşte arkadaşlar mantık yok adamda ya. Şimdi şu geri kalan eşyalarımızla koy şunu. Ya koy şunu hepsini. Evet çok güzel. Bütün kömürlerimizi harcadık. İşte arkadaşlar mantığım benim böyle. Şimdi şu. Şu an kendimi Skywars oraya hissediyorum yani. Hop. Ay bismillah. İyi burada bir şey yok. Hatta bir dakika ya. Bu ses neydi be? Nerede? Tamam. Demir cevherimiz burada arkadaşlar. Ulan vallahi korktum o ses çıktı anda. Ay böyle. Ayrı kılıcı o zaman yapalım arkadaşlar. Ayrı pickaxe'le beraber. Ya vallahi korktum ya.
Uf. Ya oyunun sesini kısacağım. Sonra madenden çıktım açarım. Vallahi komik öyle ses geldi. Ay o neydi lan? Burada lan dedim, kusura bakmayın. Özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Bir daha demem inşallah. Ya vallahi korktum ya. Abi bu nedir ya? İyi oyunun sesini kıstık. Kaç tane ayrı çıkardık? Oha. Tamam, set geliyor arkadaşlar. Set geliyor. Zaten arkadaşlar videoyu durdurup ayrı falan da almadım. Şimdi burada ne var? Hadi madeni bitirelim. Hadi maden bitsin artık arkadaşlar. Full iron set olduk. Yemin ederim bak full iron set olduk arkadaşlar. Bu 3. bölümden full iron set. Diğer survival serimde de 2. bölümde full iron set olmuştuk. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Dur ben şurada demir görmüştüm galiba. Şu toprakla çıkalım ya. Toprak değerli değil. Toprağı dışlıyorum. Ama bak burada derken demir görmüştüm. Burada ne işi var arkadaşlar? Alayım ben bunu. Neye atsam? Neye atsam? Nilüfer'i mi atsam? Ya al şu avucu, bu nedir ya? Al çiçeği al. Bir dakika. Ana. Dur şu üstlere bakalım şöyle arkadaşlar. Çünkü burada demir vardı diye hatırlıyorum. Ha buradaymış abi ya. Yani burada başka da bir şey çıkmadı. Bitti, hadi çıkalım o zaman artık arkadaşlar. Evimize bakalım. Ay akşam olmuş. İyi tamam, evimizdeyiz. Açalım şöyle. He şöyle o 30 tane. Bütün kömürlerimizi harcamıştık değil mi? Bütün kömürlerimizi arkadaşlar harcamıştık değil mi ya? Mantık. Mantık bu arkadaşlar. Bütün kömürleri harcayan çocuk. Hadi benim reklamımı yap.
İyi, bundan XP elde ediyoruz arkadaşlar. İyi de şu Minecraft'ı indirmişim. Optifine'de kurmuşum. Gerçekten şu peleri çok sevdim ya. Minecraft canı. Öyle abi. Öldü. Zorlama öldü. Ağlamadan. Ya bu kırılana kadar kömür kazacağım. Vallahi ya. Ah, kırıldı. Ne güzel. Ay 30 tane. Oha, 30 tane demir, 30 tane kömür. Ne güzel. Tip tip tip. Heh, 30. Wow. Şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş ona bak hemen bakalım. 10 dakika, 11 dakika olmuş. Atımızı hemen artık yanımıza alalım. Atım kurtuldum. Sildim. Bebeğim. Şimdi atçığımızı nereye koyalım? Şöyle shift. Şu havuz şey kenarına koyalım. Havuz diyorum ya. Arkadaşlar video 11 dakika oldu. Bunların pişmesini beklerken biz de buraya artık gereksiz eşyalarımızı dolduralım. Artık hepsi gereksiz olmaya başladı ya. Şeker kamışı. 32 tane meşale kalsın. Pembe lale sen. Size ihtiyacım olmayacak da koyu meşe odununa ihtiyacım yok. Başka şimdi. Oha, bu hala duruyor. Tamam, bu kadar. Evet. Uzun süre sessiz kaldık. Demirleri bekledim. Kusura bakmayın. Şimdi ne yapsak? Tamam, madenimizi aradık. Hatta videoyu artık kapatayım. Arkadaşlar, önemli olan güzel vakit geçirmek. Yensek de yenilsek de başarısız olsak da ben iyi vakit geçirdim. Umarım siz de bu videomda güzel vakit geçirmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.